Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Zirve Tepe'deyiz. Tınaztepe.
Alanya'ya gidiyoruz öyle.
Evet. Şura Opet. Şurada da dinlenme tesisi var arkadaşlar. Dağ. Her yer. Dağ Alanya. Şuradan bakalım kaç kilometremiz varmış. Eski yolu ayarlıyorum bak Alanya.
Ama
Hedef olarak ayarla.
bir işi yaptırıyor.
Şu anda altmış yedi. Kaç kilometremiz var? yüz kırk yedi kilometremiz varmış arkadaşlar. Böyle. Dışarılar. Bu yollarda çok çevrim var, değil mi? Bak.
Evet.
Kavşak demiş mi? Ne deniyorsa. Şu anda boyuk gibi bir şeye giriyoruz. Dağların birleşmesiyle yol oluşuyor. Yol olmuş. Buralar böyle dağ arkadaşlar. Taş düşme tehlikesi var burada.
Öyle. Sollamayacağım bari, çek sağa çek.
Şöyle yan tarafta hala deniz yok. Akseki'ye elli beş kilometre yolumuz var. Ondan arkadaşlar. Böyle dağlık yerdeyiz şu anda.
Çek.
Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Tınaztepe'de olduğumuzu gördünüz. Şu anda navigasyonda da yüz kırk beş kilometre yol kalmış. Evet arkadaşlar.